Diyafram ve enstantane pozlandırma üçgeninden bahsettik. Diyaframla alan derinliğini kontrol ettik. Enstantane ile hareketi kontrol ettik. Diyafram ve enstantane ISO ile birlikte bir kural içinde çalışıyor. Buna eşdeğerlik kuralı deniliyor. Yani ben bunları ilk derslerde, bölümde size bağımsız olarak anlattım ama birbirlerine bağlı olarak çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Şimdi biz fotoğraf makinamızda alan derinliği önceliği vermek istediğimizde ne yapıyorduk? A veya AV modunda F değerini kontrol ediyorduk. Açık diyafram, kısık diyafram. Açık olduğunda alan derinliğimiz daha azalıyor, dar alan derinliği diyorduk. Kıstığımızda alan derinliği artmaya başlıyordu. Sonra TV modunda, S veya TV modunda ne yapıyorduk? Yüksek enstantane, perdeye geçen ışığın süresini ve perdenin açılıp kapanma süresini kontrol ediyoruz. Yüksek enstantane dediğimiz hızlı perdenin kapandığı, makinemizin az ışık aldığı durumlarda yüksek enstantane 1/1000, 1/500, 1/250. Aşağıya doğru indiğimizde süre uzuyor, düşük enstantane oluyor. Ta ki bu süre 30 saniyeye kadar düşüyordu. Şimdi burada bunları bağımsız olarak anlattık ama birbiriyle alakalı. Nasıl alakalı? Şöyle, biz A, AV modunda diyaframı kontrol ettiğimizde makinemize giren ışık miktarını belirliyoruz. Mesela diyoruz ki F4, bunun karşılığında şuraya bir yere 200 yazalım. ISO'muz da 200'müş. Sabit parametremiz. Pozlandırma üçgeni içinde anlatıyorum. F'imiz 4, ISO'muz da 200. Makinamızın içinde bir ışık ölçer var. Işığı ölçüp makinamıza girmesi gereken ışık miktarını, süresini belirliyor. Buna eşdeğerlik kuralı deniliyor. Enstantane yani makine belirliyor. Diyor ki ben bu ışık koşullarında F4 ve 200 yaparsa enstantaneyi 1/250 yaparım. Tamam. Yani biz diyafram önceliği verdiğimizde enstantaneyi, perdeden girecek ışık süresini makinemiz otomatik olarak belirliyor. Tersini yaptığımızda da S veya TV modunda hareket önceliği verdiğimizde bu sefer diyaframı, ISO da sabit, diyaframı makine belirlemiş oluyor. Bu sefer de diyafram değerini makine belirlemiş oluyor.
Dolayısıyla makinamız, biz bir parametreyi, ISO'da dahil iki parametreyi diyelim, diyaframı ve ISO'yu sabitlediğimizde A ve AV modunda enstantaneyi makinamız otomatik belirliyor. S veya TV modunda hareketi, shuttle'ı, enstantaneyi ve ISO'yu sabitlediğimizde diyaframı makine belirliyor. Buna eşdeğerlik kuralı deniliyor. Ta ki bu makinamızın çekim modları üzerinden anlatacak olursak A'da, AV'de, S'de, TV'de bunlardan bahsettik. Biz bu eşdeğerliği M modunda bozup kendimiz kontrol etmeye başlıyoruz manuel modda. Yani makinemize ne kadar ışık gelecek, ISO'yu kaç yapacağız, diyaframı kaç yapacağız. Bunu tamamen M modunda yapabiliriz. Bu önceliği verebiliriz. P modunda da ve otomatik modda da makinemiz otomatik olarak bunu belirliyor. Otomatikte tamamen otomatik oluyor. P modunda ise diyaframı, enstantaneyi makinemiz otomatik belirliyor. Ama bunun karşılığında ISO, daha sonraki derslerde bahsettiğimiz beyaz ayarı, artı eksi gibi bir takım özellikleri makinemiz burada kendisi belirliyor. Eşdeğerlik kuralı içinde bunu kendisi yapıyor. Yani tekrar bu konuya dönecek olursak, bakın bu eşdeğerlik kuralı önemli bir konu. Bu kavram olarak bunu kavradığımızda pozlandırma mantığını da anlamış oluyoruz. Bunu şöyle bir örnek üzerinden tekrar yerleştirelim. Bakın biz bu derslerde bunu daha kolay anlatım şeklinde olması ve oturması için musluk kova örneği veririz. Musluk diyaframa karşılık geliyor. Kova da enstantaneye. Şimdi biz musluğu az açarsak kova uzun sürede dolar, değil mi? Evet, doğru. Tabii ki. Musluğu çok açarsak da çabuk dolar. Musluğu çok açmak açık diyafram. Makinemize fazla ışık giriyor. Dolayısıyla yüksek enstantane. Musluğu az açtığımızda da düşük enstantane, süre uzuyor. Bakın burada. Evet. Bakın açık diyafram 1-2. ISO sabit gene 1 bölü 2000 olmuş. 1/4'te 1 bölü 1000 olmuş. Böyle böyle devam ediyoruz.
Dolayısıyla bu eşdeğerlik içinde düşünürsek, şimdi mesela diyafram konusunu anlattığımızda şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz genelde biz. İşte makinemizi kıstık. Kıstığımızda fotoğrafımız koyu çıktı. Açarsak açık olur. Daha fazla ışık alacak. Öyle bir şey söz konusu değil, değil mi? Çünkü diyaframı kıstık, 8 yaptık. Bu örnek üzerinden gidecek olursak, bu bir diyagram sonuçta sabit. Bu tabii günlük hayatta böyle olmaz. Işık değişir. Sabit olduğunu düşünün. 1/60 vermiş. 5.6 yaparsam 125 oluyor. Bakın o da değişiyor. Yani fotoğrafım koyuysa koyudur. Orada başka bir nedeni vardır. Işık azdır, bir şeydir. Başka bir şeyler yapmamız lazım. İşte bunu mesela artı eksi burada olabilir. Onu artı eksi pozlandırma konusunda üzerinde konuşacağız. Dolayısıyla eşdeğerlik kuralı içinde düşünmemiz gerekiyor bu konuyu. Diyafram, enstantane, ISO ilişkisi fotoğrafta tamamen ışık ölçümüne dayalı olarak birbirine bağlantılı bir konu olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi burada eşdeğerlik kuralı ve makinamızın çekim modlarını anlattıktan sonra pozlandırmamızı tamamlayalım. Yani üçgenin diğer bir kenarı ISO'ya gelelim. Pozlandırma üçgeni neydi? Diyafram, enstantane, ISO. ISO pozlandırmada çok önemli bir özellik. Makinamızda ışık duyarlılığı anlamına geliyor. Işığın duyarlılığı. Düşük ISO değerlerinde ışık duyarlılığı daha az. Yukarı doğru çıktığımızda ışık duyarlılığı artıyor. Yani bu nedir? Az ışık koşullarında ISO'yu artırarak fotoğraflarımızdaki ışığı ve netliği kontrol ediyoruz. Daha net fotoğraflara ulaşıyoruz. Bunun mantığını anlatacağım. Bunu makinamızın ayarları üzerinden kontrol ediyoruz. Genellikle bu ISO ayarı işte ne yaptık? Makinamızın çekim modlarını belirledik. Diyafram, enstantane buradaki düğmelerden ayarladık. ISO için de bir kısa yol vardır genelde. Çünkü bunu bizim pratik olarak fotoğraf çekerken çoğu zaman kontrol etmemiz gerekebilir. Hızlı bir şekilde kontrol etmemiz gerekebilir. Onun için kısa yol koyarlar bu tip durumlarda ISO için.
Bu eskiden filme bağlı bir olaydı. Şimdi makine üzerinden kontrol ediliyor. Yani şimdi biz diyelim ki normal doğada fotoğraf çekeceğiz. 50 ASA 100 ASA film alıyorduk. Onu takıyorduk makinemize. Az ışıklı koşullarda fotoğraf çekeceksek işte 800, 1600, 3200 ASA film alıyorduk. Onu makinemizde kullanıyorduk. Dolayısıyla ışık duyarlılığını kontrol ediyorduk. ISO'da şöyle bir mantık var. ISO'yu tamam ışık duyarlılığı ama bize nasıl bir özellik sağlıyor, nasıl bir kolaylık sağlıyor? Yani bunu nerede kullanabiliriz? Bakın şöyle, şu diyagramımıza tekrar dönelim. Şimdi ben özellikle enstantane öncelikli dersteki konuları anlatırken düşük enstantanede işte ne demiştim? Enstantane değeri düştüğünde, ışık azaldığında ya tripod ya da ISO kullanmamız gerekiyor. Bunun mantığı nedir? Ve bunda objektifin odağıyla bağlantılı olarak kurmuştum. Örneğin biz burada ISO 200'de fotoğraf çekiyoruz. 18'de bir manzara fotoğrafı çekiyorum. Odak uzaklığım örneğin 18 olsun. Diyaframı da kıstım. 8 yaptım. 1/60. 1/60'da net bir fotoğrafa elle çekim yaparken ulaşabilirim. Ama F11 yaptığımda 1/30 oluyormuş. F16 yaptığımda kısıp manzarada daha fazla bir netlik yapmak istediğimde 1/15 oluyormuş. Demek ki ben 1/15'te elde çekim yapamam. İsterseniz deneyin. Denediğinizde fotoğrafın net olmadığını göreceksiniz. 1/15'te 18 odak uzaklığında, milimetre odakta, F16'da ISO 200'de çekim yapamıyormuşum. Nasıl yapacağım? İşin doğrusu manzara fotoğrafı çekiyorsam eğer makinemi tripoda koyup sabitleyip çekeceğim. İsterse bir saniye olsun, hiç önemli değil. Belli bir değerin altında böyle çekeceğim. Ama orada manzara değil de insanla ilgili bir şey çekiyorsam ve orada bir hareket söz konusu ise uzun pozlama yapmak istemiyorsam, çok düşük enstantaneyle inmek istemiyorsam bu durumlarda uygun şekilde ISO'yu arttırmam gerekiyor. Örneğin F11'de çekiyorum. 1/30 enstantane değeri verdi. ISO'muz da 200'dü. 1/60'ın aşağı yukarı netlik için yeterli olduğunu söylemiştim. 18 veya 50 mm odak uzaklıklarında. Dolayısıyla burada ISO'yu bir kademe arttırdığımda, 400 yaptığımda enstantane 1/60 olacaktır. Dolayısıyla çekebilirim. F16 kullanmak istiyorsam ve elde çekim yapıyorsam ISO'yu 800 yapmam lazım.
İki kademe arttırmam lazım. Dolayısıyla ISO'nun ışık duyarlılığı burada devreye giriyor. Ve bu şekilde benim ya orada elde çekim yapmak istersem elde çekim yapmamı sağlayan bir enstantane ışık değeri bize sunuyor ve fotoğrafımızı net olarak çekebiliyoruz. Burada şöyle bir durum söz konusu ISO'da. Tamam, iyi güzel, biz enstantaneyi ISO'yu artırarak enstantaneyi, ışık duyarlılığını kontrol ederek enstantaneyi artırıyoruz. Niye burada benim de uzun pozlama diye bir amacım yoksa örneğin, niye bu tip durumlarda ISO'yu kullanmıyoruz da tripod daha çok tavsiye ediliyor? Tripod. Şöyle bir durum söz konusu. Bize ISO ışık duyarlılığı fotoğrafta bir enstantane açısından tamam doğrudur, bir kolaylık sağlıyor. Ama bunu çok fazla yüksek değerlerde, az ışıklı ortamlarda kullandığımızda kumlama, noise dediğimiz bir problem karşımıza çıkıyor. Özellikle giriş seviyelerindeki makinelerde bu önemli bir problemdir. Makinenin modeli ve teknolojisi arttıkça ISO performansı da artar. Kumlama dediğimiz bir şey karşımıza çıkıyor. Bakın. Böyle bir fotoğraf çekilmiş 50 ISO'da. Bu da 1600 ISO'da. Dolayısıyla bu kumlama probleminden dolayı biz hareketle ilgili bir şey çekeceksek veya bir portre insanla ilgili bir şey çekeceksek ışık enstantane değeri bizim çekebileceğimiz değerin altına düştüyse ISO'yu artırarak kontrol etmemiz gerekiyor. Ama biz bir manzara veya bir gece fotoğrafı çektiğimizde zaten uzun pozlamada tripod kullanmamız lazım. Bu tip durumlarda işin doğrusu tripod kullanmaktır. Fotoğraf kalitesini arttırmak açısından. Nedir? Kumlama. Şimdi fotoğraflarımızda özellikle dijital çağda hep netlemeden itibaren pozlandırma, enstantane ve ISO konusuna geldik şimdi. Bizim iki tane önemli problemimiz var fotoğraflarda düzeltemeyeceğimiz. Biri netlik, biri kumlama. Bir fotoğrafı biz net çekmediysek veya istediğimiz netliği oluşturamadıysak fotoğrafta, o fotoğrafımız direkt çöptür. Yani bir işe yaramaz. Düzeltme şansımız yoktur. Aynı şekilde kumlama açısından kalitesi düşük bir fotoğraf, yani noise'u, grain'i yüksek bir fotoğraf varsa elimizde, biz onu özellikle çekmediysek, bazen sanatsal amaçlı da çekilebiliyor tabi. Bunu da düzeltmek çok zordur. Burada düzeltici programlar tabii ki var. Makinamızın içinde de bir takım düzenekler var. Ama bunu Düzelttiğimizde fotoğrafın keskinliğinde kayıp oluyor. Bunların dışında, netlik ve gren dışında dijital fotoğraflarda sayısal düzenleme programlarıyla düzeltme şansımız var. Beğensek de beğenmesek de böyle bir şansımız var. İşte fotoğrafın açıklığını, koyuluğunu, kontrastını, doygunluğunu buralarda düzeltebiliyoruz. Ama iki tane şeyi dediğim gibi netlemeyi, net olmayan fotoğrafı ve netlemeyi çok iyi kontrol etmediysek ve noise oluştuysa fotoğraflarda bunları kontrol etmekte zorlanıyoruz. Şimdi bakın fotoğraf örneklerimiz. Bununla alakalı ISO ile ilgili bir tane daha bir konu var. Onun üzerinde konuşalım. Diyagramlarda gördüğünüz gibi ISO veya ASA ikisi de aynı şekilde kullanılıyor. Şimdi biz kontrol edebildiğimiz ortamlarda çoğu zaman biz onu tercih ediyoruz. Amatör veya profesyonel hobi fotoğrafçılığında veya profesyonel çekimlerde. Işığa göre, oradaki ortama göre, anlattığımız prensiplere göre ISO'yu bizim kontrol etmemiz gerekiyor. Mesela ışık azaldı, ISO'yu arttıracağız. Işık normale döndü veya dışarıda bir çekim yapıyoruz örneğin. Hava güneşli, 100 veya 200. İç ortama geldik, karanlık bir ortamda çekiliyoruz. ISO'yu düşürüyoruz. İşte 800, 1600, 3200 kaça kadar kurtarıyorsa bunu kontrol ediyoruz. Tamam, genellikle biz bunu tercih ederiz. Ama bunu tercih edemediğimiz ortamlar var diyelim ki. Bir seyahatte fotoğraf çekiyoruz, hızlı fotoğraf çekmemiz gerekiyor veya bir organizasyonda, etkinlikte fotoğraf çekiyoruz. Bir tarafta ışık fazla, bir tarafta az, bir tarafta işte ISO'yu düşürmemiz lazım, bir tarafta arttırmamız lazım. Bu tip durumlar içinde makinamızda otomatik ISO var. ISO'yu otomatiğe getirebiliyoruz ve makinamızın içinden bir aralık veriyoruz. Diyoruz ki mesela 200 ile 1600 arasında otomatik olarak değiş. Biz bunu verdiğimizde makinamızda A, AV modu, S, TV modu, M modu ve P modunda ISO otomatik olarak değişiyor. Diğer otomatik modlarda zaten her zaman için otomatik olarak çalışıyor. Bu şekilde de ISO'nun otomatik ISO'da kullanım şekli olabilir. Özellikle sokakta fotoğraf çekerken ve havanın bulutlu, koyu, kasvetli olduğu durumlarda yerine göre tercih edebiliriz. Dediğim gibi ben hiçbir zaman otomatik ISO kullanmayı sevmiyorum, tavsiye de etmiyorum ama böyle bir makinamızda özellik de var. Yerine göre kullanabiliriz tabii ki. Şimdi Bu şekilde ISO konusunu da tamamlamış olduk. Pozlandırma derslerinde burada birden fazla dersten oluşacak konular var ve birden fazla ders şeklinde bunları ben yayınlayacağım. Ama özetleyecek olursak ilk başında pozlandırmaya başlarken ne yaptık? Dedik ki pozlandırma üçgenimiz var. Biz fotoğraflarımızdaki yaratıcı sonuçları bunlarla yapıyoruz ve makinamızda çekim modları var. Bunları da bunlarla kontrol ediyoruz. Diyaframımız var, enstantanemiz var, ISO'muz var. Diyafram açıklığı F değeriyle kontrol ediliyor. Açık diyafram, kısık diyafram. Burada alan derinliğini kontrol ediyoruz. Enstantane, shuttle, perde. Burada hareketi kontrol ediyoruz dedik. Bir de ışığa göre az ışıklı, çok ışıklı koşullarda bize yardımcı bir aracımız var. O da ISO. Diyafram, enstantane, ISO. Diyafram, enstantane, ISO bizim tercihimize göre. Biz fotoğraf çekerken ne yapıyoruz? Bir tercih belirliyoruz. Diyoruz ki ben bu fotoğrafları çekerken alan derinliğini kontrol edeceğim. Ben bu fotoğrafları çekerken alan derinliğini kontrol edeceksem A veya AV modunu veya M modunu kullanarak diyaframı kontrol ediyorum. Veya diyorum ki ben bu fotoğraflarda çekerken hareket önceliği vereceğim. S, TV veya M modunda enstantaneyi kontrol ederek veriyoruz. Bunları böyle çekiyoruz. Çektik. Işık azaldı veya az ışıklı ortamlarda fotoğraf çekiyorsak ISO devreye giriyor. ISO'yu yönetmeye başlıyoruz. Ve burada hiçbir zaman unutmayacağımız bir şey var. Diyafram, enstantane, ISO M modu dışında eşdeğerlik kuralına göre hareket ediyor. Eşdeğerlik kuralı dediğimiz bir şey var. Yani bunlar birbirlerine karşılıklı etkileşim içinde çalışan sistemler. Fotoğraf çekimleri yaparken fotoğraflarımızdaki istediğimiz netliğe ulaşabilmek için veya hareket önceliği veriyorsak istediğimiz hareket etkisine ulaşabilmek için ISO ile birlikte bu kavramları çok iyi kavrayıp fotoğraflarımızda teknik olarak doğru bir şekilde uygulamamız gerekiyor. Teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.